Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eski serimize devam ediyoruz. Eski oyunlar serimiz yani. Bugün arkadaşlar Hungry bir şey daha var ama onu unuttum. Sağda solda bir yerlerde çıkar. Geçenki videoda arkadaşlar gizli kelimeyi hiç kimse bulamamış. Bir tek kişi bulmuş. Ramazan Yanaz, o da benim babam. Babam bulmuş. Babam çok dikkatli şey yapmış, izlemiş videoyu. O yüzden bulmuş. Arkadaşlar şimdi nerede çıkıp şey oluyor diyorsunuz. Bak şu anda köpek balığının üstünde çıktı ve gitti. Gördünüz mü? Böyle çıkıp gidiyor işte. O yüzden dikkatli izleyin. Bu değildi bu arada. Başka bir kelime. Bu örnek olarak. Şimdi oyunumuza geçelim. Oyunumuz köpek balığı oyunu arkadaşlar. Şöyle hemen oyna diyelim. Bekleyelim. Bekleyelim. Bekliyoruz. Açılmadı. Heh, açılıyor. Hadi. Açıl. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar. Köpek balığımız bu şimdilik. Bunu geliştirebiliyoruz. Yeni köpek balıkları alabiliyoruz. Bir de böyle sıçrayabiliyoruz. O insan vardı orada, dur. Haya. Şöyle koş koş koş. Koş. İnsan gitmiş. Ne ara yüzdün? Be insan mıydı o ya? Evet insanmış ama yüzmüş maalesef. O yüzden başka birileri arayacağız. Böyle balıkları yiyebiliyoruz. Bazı balıkları yiyemiyoruz arkadaşlar. Mesela fok balığı. Fok balığı bize yiyebiliyor ama biz de onu yiyebiliyoruz. Aa insan. Abo. Kulağım gitti, kulağım. Cırladı arkadaşlar. Siz duydunuz mu bilmiyorum. Oo, altın insanlar. Altın insan. Sen de gel altın insan. An yürüsene lan. Altın insan kaçtı. Lan köpek balığı, seni döveceğim. Altın insan kaçtı ya. Lan yürü. Ara sıra yürümüyor. Nedense. Kaçtılar işte. Şöyle git. Git balık yesen. Şöyle altın balıklar var. Onlardan da para geliyor. Bunlar altın değil. Şöyle gidelim. Aa fok balığı. Lan lan fok balığı bizi yiyor. Heh. Fok balığını yiyeceğim şimdi. Hop. Ne oldu? Oo, bütün herkes altın. Ye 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 ye. Altın olmuş herkes. Tamam, bitti. Şimdi dinlenelim azıcık.
Canımız gitmiyor, tamam. Seviye 10'uz arkadaşlar. Ben böyle oynadım. Bayağı bir 10 seviyeye geldim. Bunu arkadaşlar bitirmeyi düşünüyorum. Bitiremesem de Happy Wheels gibi zorda bırakırım. Çünkü çok zordu Happy Wheels. Siz görseniz yapamazsınız gerçekten. Çok zorladı Happy Wheels. Ben de dedim bitti. Tamam, şimdi oyunumuza geri dönelim. Happy Wheels oynamıyoruz şu anda. Şöyle oynayalım. Ay ay ay, bu balıklar bizi sokuyor. Şöyle insan arayalım mı? Niye gidemiyoruz? Gidemiyoruz. Ha, gidiyoruz, tamam. Git hadi. Bazen gidemiyoruz. Ben de anlamadım neden. Şunu yiyebiliyor mu ben? Hop yedim. Onlar şişerse onlar da batıyor arkadaşlar bize. Böyle bir oyun. Şöyle köpek balığı oyunu. Hungry Shark mıydı neydi ismi ya? Şu anda aklıma gelmiyor. Hop biliyordum. Sıçrayıp yeniden gelecek. Oo kadın. Lan yürüsene. Yürümüyor. Yürü. Heh, yürü. Tamam. O tekne var burada. Arkadaşlar ben azıcık gelişeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar öldük maalesef. Ama olsun, 900 param oldu. 600 lira kazanmışık bir oyundan, çok güzel. Şimdi arkadaşlar bu paralarla ne yapıyoruz onu göstereceğim. Bu köpek balığını geliştirebilirim ya da yeni bir köpek balığı alabilirim. Bunu. Ama benim 1200 TL'm var. O yüzden alamıyorum. Ama bunu alacağım. Dur bakalım. Olmuyormuş. Neyse. Tamam. Şimdi bunu almaya çalışacağız arkadaşlar. 1500 TL bu. Bizim paramız 1200 TL. Bir oyun daha oynayacağız. Şimdi oynayalım, gelelim. Evet arkadaşlar şimdi oyunumuza geldik. Şimdi şöyle yiyelim balıkları. Para verin bana, para. Heh, para tamam. Bu sürülerin liderleri oluyor arkadaşlar. Onlar altın olanlar. Onlar lider. Altın onlar. Çok değişik. Çok güzel bir şey yapmışlar. Ben bunu düşünemezdim liderleri altın olsun diye. Güzel düşünmüş adamlar. Oyunu yapan adamlar. Şöyle 1285 liramız var. Şöyle ye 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 ye. Dur. Şunları ye. İşte bu. Şöyle orada altın balıklar vardı ya. Uçan balık onlar. Ha şurada. Uçan lan kaçtı. Hepsi kaçıyor. Gel. Heh, yedim. İşte bu. Yedim arkadaşlar. Şunu onlar nasıl uçuyor? Anlamıyorum.
Balıklar uçamaz ki, değil mi? Ama galiba uçan bir balık var. Ya da böyle zıplayan. Bilmiyorum. Çünkü benim köpek balığım da zıplıyor. Gördüğünüz gibi. Woohoo! Şöyle gidelim. Gel bakayım altınlar. İşte bu 1300 TL. Lan herkes altın oldu. Altınlar gelin. Altınlar. Altınlar gel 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 gel. Tüh be, bitti. 1300 liramız oldu arkadaşlar. Ama bitti, hemen bitti. Böyle beklemiyordum ben. Şöyle bunları da yiyelim. Bu altın mı? Değilmiş. Altın lazım bana. Aha altın. Allah zehir. Dur altın. Hemen onun yanına gidiyor ya bu. Akıllı. Bu değil miydi o? Aa, kaçtı. Kaçtı arkadaşlar o ya. Allah belanı fok balığı. Lan lan yürü lan yürü lan. Öldük. Evet arkadaşlar, fok balığı öldürüyor bizi. Böyle bir şey var. Bakalım kaç lira kazandık? 65 lira. Çok güzel. Daha demin 600 lira, şimdi 65 lira. Ne kadar güzel. Şimdi 1300 liramız var. Şöyle yapsak. Mücevher yükle desek. He, para lazım. Ben parayla yüklemem. Ücretsiz şey yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Neyse. Dur bakalım. Bunu mu geliştirsek ya da? Hayır hayır. Yok, geliştirmeyelim. Biz bir oyun daha oynayalım. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı unutmayın. Like atmazsanız bir şey olmaz. Like atın ama siz. Abone olmadıysanız da abone olun. Şöyle altın, aha altın, iki tane altın, çok güzel. Aha herkes altın, herkes altın. Koş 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 koş. Herkes altın, herkes altın, herkes altın. Koş lan koş ya. Panik yapıyorum arkadaşlar ben herkes altın olunca. Lan dur, kaçtı. Aa çocuk gitti, çocuk. Çocuğu yedik. Neyse. Bir şey olmaz o çocuğa. Lan ne oldu? Ha. Şöyle yiyelim yiyelim altın. Aha altın. Lan koş koş koş. Lan koşsana. Eşek. Koş. Lan senin. Bu köpek balığı değil, eşek balığı bu. Hop yedim, tamam yedim yedim, sakin. Aa yiyememişim. Koş. Koş eşek balığı. İşte bu 1400 liramız oldu arkadaşlar. Son 100 lira kaldı. Onu da yaptık mı tamamdır. Altın insanlar 100 lira veriyor direkt. Onlar çok iyi. Şimdi şöyle yüzelim. Altın insan arayalım.
Kuyruğumuzu, aman kuyruğumuzu demişik. Şu üçgen şeyimizi göstererek gidelim. Hani filmlerde olur ya öyle. İnsanlar gidin. Tamam, korkuttuk onları sadece. Hop şöyle ye. Aa, fok balığı. Dur kaç. Ha. Bir tanesini yedik. Ama bir tanesini yiyemedim. Şunu da ye, işte bu. Bunlar bize sal. Aha, herkes altın. Herkes altın. Herkes altın. Herkes altın. Oo arkadaşlar 1700 liramız oldu. İşte bu. Allah belanı, bu ne lan? O neydi? Aa. Ben zaten ölecektim, boş ver. Şimdi yeni köpek balığımızı alalım. Şöyle sonra. Evet arkadaşlar, şimdi köpek balığımızı alıyoruz. Alalım mı? Yok yok, şunu alalım, şunu. Yok, tabii ki de alacağız. Şöyle alalım. Onayla. İşte bu. Yeni köpek balığımızı aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Bu videoyu like atarsanız yeni köpek balıkla oynayacağım. Like atmazsanız oynamayacağım. Çünkü eski bölümler, eski oyunlar bölümü bir bölümcük oluyor. Like atın, bununla da oynayayım. Abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Abone olduktan sonra bildirimleri açın. Yarınki video için bildirimlerinizi açın. Vlog geliyor arkadaşlar. Yağmur yağmazsa, yağmur yağarsa gelemeyecek maalesef. Çünkü yağmurda çekim yapamarım. Diyemedim. Boş ver. Neyse arkadaşlar, evde kalın, bende kalın. Bir de aşağıdan like atın.